Arkadaşlar tekrarlı permütasyonun bize en büyük faydalarından biri de şöyle bir noktadan bir noktaya gidebilme şansı olmaydı. Şimdi bakın A noktası karesinde bulunan bir çekirge diyor ki sağa ve yukarıya doğru giderek B noktasına, burası da C noktası olsun, sonra da D noktası olsun gidecek diyor. Şimdi biz A'dan D'ye gitmek için mutlaka diyor ki B ve C'ye uğramak zorundasın. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. A'dan B'ye gideceğim önce, sonra B'den C'ye gideceğim. Ondan sonra da nereden nereye gideceğim onu da buraya yazayım. C'den D'ye gidecekmişim. Arkadaşlar çok basit sorular bunlar, korkmayın. Bakın yapacağınız olay şu. Ben şimdi A'dan B'ye gidebilmek için kaç defa sağa gitmeliyim? 1, 2, 3 defa sağa. Peki kaç defa yukarı çıkmalıyım? 1, 2 defa da yukarıya. O zaman şöyle diyelim. A'dan B'ye gitmek için sağı 5'e benzediği için S ile yazmayayım. Sağ right, right, right İngilizce. Yukarıya 2 defa çıkacağım. Up, up. Peki B'den C'ye bakalım şimdi. Dostlarım. Bakın B'den C'ye gidebilmek için B şurasıydı bu arada. Kırmızıyı silmeyeyim. Heh. Evet, B'den C'ye gidebilmek için bir defa sağa gidip iki defa da yukarıya çıkmam lazım. O zaman bunu da şöyle yazabilirim. Bir defa sağa, iki defa up, up. Ve son olarak C'den D'ye gidebilmek için arkadaşlar bakın C'den D'ye gidebilmek için bir defa sağ, bir defa da up. O zaman bir defa sağ değil mi? Bir defa da up. Şimdi bakın tekrarlı permütasyona. Dostlarım burada kaç obje var? 5. O zaman 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel 2 faktöriyel. Yoldan biz A'dan B'ye gidebilirmişiz. Buraya geliyorum. 3 faktöriyel bölü nedir arkadaşlar? 2 faktöriyel. Buraya geliyorum. Bu ise direkt nedir arkadaşlar? 2 faktöriyel. Şimdi bunlar böyle nokta olmuş olsaydı arkadaşlar bu şekilde gidebilmiş olacaktık noktalardan. Peki bu olayın gerçekleşmesi için ne gerekir arkadaşlar? Bunların hepsi birlikte gerçekleşmesi zorunda oldukları için A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye gitmek zorunda olduğumuz için çarpılacak. Dolayısıyla yol sorularını arkadaşlar uygulamada bunun benzeri yığınla şıklı soru tipimiz var. Tamamen bu şekilde çözeceğiz. Bu mantıkla o tip soruları çözmeye çalışacağız.